Sevdiğine gelir, sevdiğine gelmez. Bu suyu dua edeceğim, bildiğin sureleri okuyacaksın, burada beklemesini bekleyeceksin bir 15-20 dakika ama bazen akşama kadar beklesen akmaz. Bazen de sevdiğine yarım saatte bir gelir. Büyük.
Onu da getir abi sen. Sana oradan versene bana.
Hangisini?
Kamera.
Duamızı ettik, Bismillah dedik, suyumuz akmaya başladı. Bu su herkese gelmez. Dua ettiğin zaman belli grup. Buradaki sayılı bir türbe olduğu belli. Şifalıdır bak, niyetimiz şifalı, kuvvetli bir su içelim. Burası Ketener mahallemizde olan bir aksuyumuzdur. Burası belli bir sayılı türbedir. Burada herkese gelir, herkese gelmez. Bazı kişilerde uymaz. Bugün şansımızdan bize geldi, suyumuz aktı. Yerimizi ziyaret ettik. Bu su arada kesildi, bir yarım saat sonra bir gelir ama sevmeyene de hiç de gelmez.